Kardeşlerim dizisi çok güzel bir bölüm ile daha son buldu ve Orhan Şengül ile tekrar evlendi. Hatırlarsanız Orhan, Şengül ile baş edemediği için, Şengül'den boşanmak zorunda kalmıştı. Peki Orhan ve Şengül bundan sonra, yine kavga edecek mi? Arkadaşlar Şengül şimdiden rahat durmamaya başladı. Bu yüzden ilerleyen bölümlerde, Orhan ve Şengül'ün kavgalarını birçok zaman göreceğiz. Ayrıca Umut Bebek Kardeşlerim dizisine, bu sezon konuk oyuncu olarak dahil oldu. Gelecek sezon veya bu sezon, Umut Bebek'in vedası yaşanacak. Umut Bebek'in vedasından sonra, Şengül'ün akli dengesinin bozulacağını da şimdiden sizlere söyleyelim. Bu olay bu sezonun sonunda veya dördüncü sezonun ilk bölümlerinde yaşanacak. Bu sezonun sezon finalinde de, çok büyük bir olay yaşanacak. Bu olayın ne olduğunu sizlere ileriki analiz videolarımızda söyleyeceğiz. Yaşanacak olan bu olay Ömer ve Eren ailesini alakadar edecek ve bu olaydan önce büyük bir veda yaşanacak. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.